Ben sana gerçekten inanamıyorum ya. Hala Cemre mi? Ya sen Ceren'i hamile bıraktın. Sizin bir oğlunuz var. Üstelik bunca zaman sonra yaşadığını öğrendin. Gidip oğlunu sahipleneceğin yerde hala Cemre'nin peşinde misin?
Sen mi benden hesap soruyorsun?
Bu nasıl bir yüzsüzlük ya? Ya bütün bu olanlardan sonra sen nasıl... Ya sen ne kadar yüzsüz, ne kadar bencil bir insansın.
Tabii sen de bütün bunları dün öğrendin ya zaten. Şimdi mi işine geliyor bebeğin babası sensin demek? Ha? İşine yarayan bir şey olunca söylemesi kolay değil mi? Ben Cemre'ye sırılsıklam aşıkken tuttum Ceren'in elini. Ona da bebeğe de bir gelecek sundum. Gidiyordum buradan Nedim, gidiyordum. O Ceren köşkten, paradan vazgeçemeyip dönünceye kadar gidiyordum. O bebeğin babası sen çıkıncaya kadar. Ama sen o kadar masumsun ki. O kadar masumsun ki. O bebeğin DNA testini de ben değiştirdim zaten değil mi?
Ben kusurum yok demiyorum.
Aynen. Sen de bütün kusurlarına rağmen Cemre'nin peşindesin. Benim gibi. Kim bencilmiş? Hı? Kim bencil Nedim? Sen benim durduğum yeri sorgulayacak adam değilsin.
Benim çok geçerli sebeplerim vardı.
Aa, pardon. Doğru. Sen benim yüzümden 20 yılını o tekerlekli sandalyede geçirdin. Doğru. Ve sırf bu yüzden her şeyi yapmakta özgürsün yani öyle mi? Her şey senin hakkın. Her şey. Para, köşk, şirket, Cemre bile.
Sen Cemre'yi hiçbir zaman hak etmedin.
Sen Cemre'yi benim sevdiğim kadar sevmedin. Sevemezsin.
Ya umurunda bile değildi. Sırf benimle ilgilendiği için küçümsedin onu. Hor gördün. Yetmedi gittin kardeşiyle birlikte oldun ama ben hayatımda ilk defa birini sevebildim. Cemre'yi sevebildim. Üstelik kavuşamadan, dokunamadan, hayalini bile kuramadan sevmeye devam ettim. Ben onu sonuna kadar hak ettim. Ve onun için her şeyi yaparım. Savaşmak mı istiyorsun? Ha? Tamam.
Savaşsa savaşırım.
Oğlum benim. Atlas'ım. Bir tanem. Özledin mi beni? Ay. Ama sen böyle gülersen erir giderim ki ben. Güler miymiş annesine? Aşkım. Biliyor musun? Ben seni çok özledim. Burnumda tüttün resmen.
Başak. Ne yapıyorsun sen? Delirdin mi?
Oğlumu seviyorum. Yasak mı?
O senin oğlun değil, kendine gel.
Öyle mi? Annesi nerede o zaman? Ha? Neden bebeğinin yanında değil? Ne biçim annelik bu ya?
Orası bizi ilgilendirmez. Bak insanlar büyüklük gösterdi. Yaşanan onca şeye rağmen Agah Bey sana kapısını açtı, iş verdi. Hapislerde çürümekten kurtardı. Biraz kıymetini bil. Dokunmayacaksın bu çocuğa.
Anne, en azından kimse görmeden sevsem.
Olmaz kızım. Hem kendine edersin. Ne lüzum var daha fazla bağlanmaya? Ne yapardık? Toplayın pılınızı pırtınızı gidin deselerdi. Ha? İnsanlar sana bir şans verdi. Bunu hiç etme. Unut artık atlası matlası. Git Şeniz Hanım'la ilgilen. Hem de öyle kerhem falan değil, gerçekten. Bu sana son ihtarım. Dokunmayacaksın bu çocuğa.
Peki.